Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa oynayacağım bir oyun oynuyorum. Zombie H üç diye bir şeymiş. Hiç oynamadım ben bu oyunu. Hadi girelim bakalım. Ekran niye beyaz çıktı abi? Redent Studio. Hayır. Ya bu ekran kaydı artık maksimum kırk dört kırk beş dakikaymış. İnternete bağlı değil. Aa, o internette oymuş bu. O bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Oha. First blood diyor. Silahlı bir herifiz biz. E ben sesini kapatayım mı ya? Ya da biraz daha çalarız. Çok daha açık durmasın. Hadi bakalım. Of, adamın karizmasına bak. <laughs> Böyle hareket ediyor. Şunlardan ne yapıyoruz? Ben nişancıyım. Bu ne? Silah mı değiş? Aa. Gebereceksin. Alçak. Ne yaptı? Şimdi normaliyle öldürelim. Lan lan. Oha, tek attı. Çok vahşi bir oyun bu. Aa, ısırdı. Çakallar sizi. Hayır, gidin. Of, çok iyi öldüm. Abi bu ne? Dünyayı zombiler bastı. <laughs> Helikopter. Aha, kaçtık buradan. Görev tamamlandı diyor. on bir tane zombi gebertmişiz. Vay be. Oyunu hiç bilmiyorum. Check it diyor. Equip diyor. Tamam. Okey. Okey. Ya oğlum şundan da yükselteyim bir tane ya. Allah. <laughs> Dur. Şimdi nereye gidelim? Mission. Body count. Of, çok fena. Play. Okey, tamam. Hiçbir şey anlamadım abi. Çok karışık. İngilizce olmasa yapacağım da bir şey. Ne? Aa, wow. Ha. <laughs> Dikkatli olmak lazım. Her yerden çıktı. Ah, çıktı. Gel. Oo, oo. Hmm. Ama biraz vahşi değil misiniz yani?
altı x combo. yedi x combo. sekiz x. dokuz x. Helikopter. Altınlarımızı toplayalım. Hadi bay bay. Uf, çok fena maç. Garip. Al abi. Abi. Abi kapat mı? İyi ki göstermedi. Reklam izlemek istemiyorum çünkü. Tamam. Yok kanka, reklam izlemeyeceğim hiç. Karakterimiz çok havalı. Train diyor. üç yıldız oldular. Claim. Aha, bu ne oğlum? Trump var. Trump. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz abi? İstediğimiz yere girebiliriz sanırım. Ha yok. Evet, ikinci bölüm. Oha. <laughs> Bunu koruyacak mıyız biz? Kankam. Trump. <laughs> Aa, aa, çocuğu yiyecek. <laughs> Çok komik. <laughs> Çıkar kafanıza sokarım. Aa, adamın elinde şey var. Pompa. <laughs> Mermisi biterse öbür silah gel. Lan çocuğun da oyuncak kılıcı var. <coughs> otuz x combo. Hadi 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 hadi. Bebek gel buraya. <laughs> Güzel. Kapat şunu. Yeter artık. Yanında Trump var, bir tane de bebek vardı. <laughs> Hamburger. Hadi bakalım kardeş. Bu ne oğlum? Evet kankam. Selamünaleyküm. Şunu kıralım, bir para versin. Çok iyi. Kanka geldi kanka. Kanka geldi, sık sık sık. Kanka sık. Hamburger. Hamburger. Tamam. Bu ne oğlum? Bu çok kolaydı. Hemen altı tane topladım. Evet, bu bölümü geçtik. Çok fena vahşet. altı tane kişi gebertmişiz. iki tane de normal money money kazandık. Money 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 money. Oyun çok komik. Bir yerden bir yandan da çok vahşiyet. Evet, last stand diyor. Bu ne oğlum? Yok kanka, istemiyorum. Evet, işte biraz işler kızışmaya başladı sanırım. Aga arkamızdan çıkmıyorlar değil mi? Geber. Ama buradaki bariyeri kesin yiyebilirler abi. Deneyek mi ya? Ya da oh, oha, o ne? O ne? O ne?
Onlar ne oğlum? Hayır. Tamam, helikopter helikopter. Hadi gidelim. Copper. Hadi bakalım. on altı kişi gebertmişiz. Abi bu dünyayı zombilerin elinden kurtarmalıyız. Ama bunu yaparken çok dikkatli olmamız gerektiğini biliyorsunuz. Hadi bakalım. Nükleer bomba falan diyor. Oğlum ne yapıyoruz biz? Abi korkuyorum. Uzaktan mı dursam sanki ya biraz? Hayır. Geberin lan. Çakallar. Vallahi patlatacağım onu ben. Abi patlatacağım. Patlatacağım. Oy. Aa. Full ona oynayabilirmiş. dokuz tane zombi ölmüş. Bazıları patlamada öldü ama. Şimdi nereye gireceğiz? beş on altı diyor. Hadi bakalım. Kankam yok benim. Tek başıma zombilere karşı geber... altı tane kafasında band olan geber... zombileri gebertecekmişiz. Onlar ne fark ediyor ki kanka? Neden onlar? Bak geliyor. Geber. Ava! Sen ne alakalı çakal? Geber. Lan! Lan çakal ol çakallar sizi. Tamam, görev bitti. Aa bitmedi doğru ya la. Tamam bitti bitti. Helikopter helikopter. Paraları topladık, hadi gidelim. Abi çok vahşi. on yedi kişi. O altısı da şu kafasında bandın olan zombiler. Alamıyor. Abi hiçbir şey anlamadım şu an. Tek zombileri gebertmek gerekiyor sanırım. Bu ne? Evet, Metro Garden'dayız. Biz ne yapıyoruz? Şehri mi bu? Abi bu metro... Abo. La gidin la. Abi. Nasıl oraya gideceğiz? Bak orayı gösteriyor. Zorlaşmaya başladı oyun. Hakikaten diyorum, zorlaşmaya başladı bu. Arkamızdan çıkıyorlar ya. Ne yapacağız biz? Çok zor o zaman. Deneyeceğim, deneyeceğim. Kırmayı deneyeceğim. Tamam, tek atıyor bu. Güzel. Oh. Çok fena ölmediler mi? Oraya doğru gitmemiz lazım. Kayıp şehir. Lost City değil aslında. Geberin. Uf, çok iyiydi.
Çakallık yapmayın lan. İğrençsiniz. Kaç. Helikopter. Al beni. Ha tamamdır. Geberiyor o zaman. Bu videonun ikincisini gelmek istiyor gelmesini istiyorsanız bu videoya sadece iki like yeter abi. iki like veya üç like gelirse devamı gelecek. Çok vahşiyet bir oyun olduğu için like atmayabilirsiniz getirmemi istemiyorsanız ve zombi çetesi falan da isteyebilirsiniz. Zaten bugün bir tane de zombi çetesi videosu gelir. İyileştirme puanım abi bu şimdi. Yani ne işime yarayacak? Keşke almasaydım. Öyle işime yarayan her şeyi aldığım için ben. Koş. Ne yapmam gerekiyor benim? Aa, ölüyordum. O zaman bir tane daha şey çıkacak oradaki. Aa, ne oldu? Aha. Hadi. Helikopter. Helikopter, helikopter. <laughs> on ikinci dakikaya geldiğimiz yani bir tane bu şimdi başka bir bölüm daha oynayacağız. Ondan sonra bu videoyu keseceğim. Oha. Oha. Oğlum. Of. Hayır. Gelen zombilere bak oğlum. Aa! Hayır. Ula hayır. Adamım öldü. Neden? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Dead Rising. Aa. Ya şuna şuna gireceğiz abi işte. Aynen. Yeni bölümümüz.
Her şeye tıklıyorum ya. Şunu bir patlat. Ne? Aa, bombaymış. Ana dondurdu. Çözüldü. Ben yapmam gerekeni iyi biliyorum. Geber. İşte böyle. Adam ol. Adam ol lan. Bir ısırık bile aldırmam adam. Hayırdır lan? Hayır. Oh. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadardı. Şimdi bundan sonra bir tane zombi çetesi videosu yollayacağım. İki tane video gelecek bugün. Şunu yükseltelim. Yarın bu videonun aynısı gelecek arkadaşlar. İsterseniz bir bölüm daha. Yok ya, ne bir bölüm daha. Hepinize bay bay. İyi. <laughs> Neyse, hadi bay bay.